Ukrayna-Rusya Savaşı'nın üçüncü yılı geride kalırken Birleşmiş Milletler Genel Kurulu acil oturum için bir araya geldi. Toplantıda Ukrayna'nın hazırladığı ve Avrupa Birliği ülkelerinin de desteklediği karar tasarısı oylamaya sunuldu. Tasarıda Rusya'nın Ukrayna'dan derhal geri çekilerek savaşın sonlandırılması talep edildi. Oylamada doksan üç ülke evet oyu kullanırken on sekiz ülke hayır oyu kullandı. altmış beş ülke ise çekimser kaldı. Amerika ve Rusya tasarıya karşı oy verirken Türkiye evet diyen ülkeler arasında yer aldı. Kabul edilen kararda Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgalinin üç yıl boyunca devam ettiği ve bu durumun yalnızca Ukrayna'yı değil, dünya genelindeki istikrarı da olumsuz etkileyerek uzun süreli yıkıcı sonuçlar doğurduğu vurgulandı. Avrupa Birliği ülkelerinin desteklediği kararda savaşın sona erdirilmesi ve Rusya'nın Ukrayna'nın uluslararası alanda tanınan sınırlarından tamamen geri çekilmesi gerektiği ifade edildi. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vasily Nebenzia, Ukrayna'nın hazırladığı tasarıyı savaştaki temel sorunları görmezden gelmekle eleştirdi. Kalıcı bir barış için çatışmanın temel nedenlerini ortadan kaldırmamız gerekiyor diye konuştu. Amerika'nın oylamada hayır oyu vermesini de takdir ettiklerini belirten Nebenzia, bence bugün Amerikalı meslektaşlarımız Ukrayna'da barışa giden yolun kolay olmayacağını ve barışın mümkün olduğunca uzun süre gelmemesini sağlamaya çalışacak birçok kişinin olacağını kendi gözleriyle gördüler, dedi.